Merhaba sevgili Balık Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz yirmi sekiz Kasım dört Aralık haftası enerji okumanıza hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Güneş, yükselen ve ay burcunuz balıksa eğer açılımımızı izleyebilir ve arzu ederseniz kartlarımızın rehberliğinden hafta boyunca faydalanabilirsiniz. Genele bir açılım yapıyoruz. Bunun altını çizmek istiyorum ve hemen dönüp soruyorum kartlarıma. Sevgili balıklarımı yirmi sekiz Kasım dört Aralık haftasında nasıl enerjiler bekliyor? Para sekizlisi. Hmm, güzel. Bu hafta sevgili balıklar çok çalışacaklar. Ama dirayetle çalışacaklar. Bıkmadan, yılmadan, usanmadan. Çünkü onların amacı yaptıkları işte en iyi olmak. Ve yaptıkları işi en doğru şekilde yapmak. Bu hafta uzmanlıklarına uzmanlık katacakları ya da artık çıraklıktan ustalığa geçecekleri bir hafta olabilir bazılarınız için. Yaptıkları işle takdiri görecek olabilir bazılarınız. Ya gerçekten usta işi bir iş yapmışsın. Usta işi bir projeymiş bu. Üzerinde gerçekten çok çalıştın ama başardın denecek olabilir bazı balıklara. Kartımız der ki her ne yapıyorsan bunu bıkmadan, usanmadan, kendini daha da geliştirmeye gayret ederek yap. Çünkü bu yol doğru yol. Çok az bir şey kaldı. Arzuladığın bolluğa, berekete, başarıya, refaha kavuşabilmen için sevgili balık. Kupa ikilisi. Elbette bazılarınız için bu aşkla ilgili olabilir. Eşinizle ilgili, sevdiceğinizle ilgili bir çaba, bir çalışma, izlediği bir yol olabilir. Bu hafta yeni bir tanışma bazılarınızın hayatında olabilir. Romantik bir hafta, çok romantik bir hafta. Sizin tam da arzuladığınız ve üzerinde çalıştığınız gibi romantik, duygusal, sevgi dolu, alma verme dengesinin kurulduğu bir hafta olabilir. Böyle bir kişiyle tanışacak ya da böyle bir kişiyle eş olmaya, yani eş derken e, nikah anlamında söylemiyorum, partner, e, çift olmaya karar verecek olabilirsiniz. Böyle bir kişiden etkilenecek olabilirsiniz. İşle ilgili ise eğer bu kupa ikilisi sizlerin hayatında e, aşk hayatı zaten düzgün gidiyorsa ve sabit bir partneriniz varsa bu işle ilgili olabilir ve size gerçekten ihtiyacınız olanı sağlayacak bir iş arkadaşı, bir iş ortağı, bir ekip arkadaşından da bahsediyor olabiliriz. Ekibe böyle bir kişi katılacak olabilir, böyle bir kişiyle tokalaşacak ve kendinizi daha güçlü, uzmanlığınızı bu yolda kullanabilir hissedecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Bazılarınız da tamamen yeni, sıfırdan bir kişiden etkilenecek ve bu benim ruh eşim diyecek olabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Bakalım sevgili balıkları başka neler bekliyor? Tılsım dörtlüsü. Tılsım dörtlüsü biraz sabit bir kart. Ee, kontrolcü bir kart. Sahip olduklarınızı koruma içgüdünüzün arttığı, e, harcamaktan korktuğunuz, sahip olduklarınızı belki biraz koruma içgüdüsüyle, belki kıskançlıkla, e, belki endişeler yüzünden aşırı derecede korumaya aldığınız bir kart. Enerjiler bu yönde. Kendinizi güvensiz hissettiğiniz için böyle bir korumacılık altına giriyor olabilirsiniz. Bu kişiye aşırı derecede korumacı davranıyor olabilirsiniz. Ya da bu iletişime, bu ilişkiye, bu ortaklığa aşırı derecede bağlanacak olabilirsiniz. Kendinizi bağlı hissedecek olabilirsiniz. Bazı yol arkadaşlarım e, kadersel bir döngü, karmasal bir döngü içinde sıkıştığını hissedecek olabilir.
Şöyle bir düşünün sevgili balıklar. Karşınıza birileri çıkıyor ya da birileriyle iş ortaklığı yapıyorsunuz. Hep iyi olacak diye. Sonradan bazılarınızın hayatında bir hüsran mı geliyor, bir başarısızlık mı geliyor? Belki sizden kaynaklanıyordur. Belki siz çok fazla korumacı, çok fazla kontrolcü, çok fazla e, bencil düşünüyorsunuzdur. Gerekli alanı, gelişme alanını karşınızdakine ya da yaşama alanını karşınızdakine ya da birlikteliğinize sağlamıyorsunuzdur. Onu ilginizle, kontrolcülüğünüzle, korumacılığınızla belki bunaltıyorsunuzdur. Bunları bazılarınız duymalı gibi hissettiğim için söylüyorum. Ancak bazılarınız için diyebilirim ki bu hafta biraz harcamalarınıza dikkat etmeniz, e, kesenizin ayarını bilmeniz, gelir gider dengenizi biraz sağlamaya gayret etmeniz, biraz tutumlu davranmanız faydalı olacak. Ve Azize kartı çıktı. Şimdi Azize kartı bana şöyle dedi. Sevgili benimle yolculuk, balıklara söyle bu hafta sahip olduklarıyla ilgili biraz korumacı davransınlar. Sevgili yol arkadaşlarım, biraz önce öyle dedin, şimdi böyle diyorsun diye aklınızdan geçiriyor olabilirsiniz. Videoların başında hatırlatıyorum, genele bir açılım yapıyoruz. Hepinizin birebir aynı enerjileri deneyimlemesi mümkün değil. Dolayısıyla o bakımdan bazılarınız bazılarınız diyorum. Bazılarınız için sahip olduklarını korumak, onları gözetmek, onlara sahip çıkmak önemli bu hafta. Çünkü Azize kartı da diyor ki her yaptığını, planını, projeni, düşünceni etrafa yayma. Biraz sırcı ol, sırlı ol. Bu hafta bazılarınız sizden saklanan bazı sırlar olduğunu da öğrenecek olabilirsiniz. Belki ruh eşim dediğiniz kişinin sizden sırlar sakladığını, olayların sizin inandığınız, inatla muhafaza etmeye gayret ettiğiniz şekilde olmadığını görecek, öğrenecek, hissedecek olabilirsiniz. Sevgili balıklar, bu hafta biraz spiritüel bir hafta. Ön sezileriniz güçlü olabilir. Kendinizi sessiz ama olayları uzaktan izleyecek şekilde odaklanmış hissedecek, görecek, deneyimleyecek olabilirsiniz. İlahi sistemden bir aydınlanma, bir haber. Size rüyalarınız, semboller, belki eş zamanlılıklar aracılığıyla iletilecek olabilir. Belki bu kontrolcülüğünüzün, bu nasıl söyleyeyim, harcayamama, koruma, tasarruflu olmaya gayret etme durumlarının bilinçaltınızdan kaynaklı olduğunu fark edecek olabilirsiniz. Ve bunları çözme yolunda belki çalışmalar yapacak ve böylece kendinizi daha rahat, daha huzurlu, daha çekici, daha insanlarla uyumlu hissedecek olabilirsiniz sevgili balıklar. Bakalım bu destek kartımız bize ne diyecek? Mutluluk var, mutluluk. Ancak biraz değişim ve dönüşüm gerekiyor. Biraz yardım almanız gerekiyor. İşte rüyalarınız olabilir. Eş zamanlılıklar, semboller olabilir. İlahi sistemden ya da duygularınızdan, kalbinizden biraz yardım alarak, biraz destek alarak e, mutluluğu yakalamanız bu hafta mümkün olacak sevgili yol arkadaşlarım. Değişim ve dönüşüm var. İşinizde, ilişkilerinizde, belki bilinçaltı endişelerinizde, korkularınızda bir çözülme, bir farkındalık ve bu değişim dönüşüm size mutluluğu getirecek. Bazılarınız için elbette mutlu olmak bir aşkla mümkün olacak. Bir birliktelikle, kurulan bir ortaklıkla belki.
Kılıç, mücadele, çaba. Elbette sizin de çaba göstermeniz gereken bir hafta olacak. Ne dedik zaten? Çalışmalı, çabalı, her ne yapıyorsanız, her ne yoldan yürüyorsanız kendinizi geliştirmeye gayret ettiğiniz bir hafta olacak. Çalışmalarınızı sergilediğiniz, çalışmalarınızı belki arttırdığınız, belki ek çalışmalarla desteklediğiniz, ek uğraşlarla desteklediğiniz bir hafta olacak demiştik. Kartımız da bizi onayladı ve destekledi. Eğer çaba gösterirsen, eğer mücadele edersen, eğer net olursan, eğer yönün konusunda, gitmen gereken yer konusunda, seçmen gereken kişi konusunda, yaşaman gereken hayat konusunda kesin kararlı olursan eğer, biraz değişmen gerekse de mutluluk seninle. Mutluluğa kavuşman mümkün olacak. Ancak bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Bazılarınız planlarınızı öyle herkese anlatmayın lütfen. Çok ortalığa sermeyin, biraz azize gibi olun. Biraz gözlem yapın, biraz ortamı koklayın, insanları tanımaya çalışın. İçiniz dışınızda davranmayın bu hafta. Bu hafta biraz gizemli olun, biraz karanlık olun. Bu ilişkinizle ilgili de olabilir. Hemen her şeyi son derece şeffaf bir biçimde ortaya dökmeyin. Sahip olduklarınızı koruyun. Bazı şeyleri kendinize ayırın. Sevgili balıklar. En azından ilişkiyi anlayana, karşınızdakini tanıyana, belki onun gerçek amacını öğrenene kadar biraz gizemli olmakta, biraz sırlı olmakta fayda var diyor kartlarınız. Bakalım benim bu güzel kartlarım Baş Melek Mikail size nasıl bir mesaj verecek? Sevgili yol arkadaşlarım, tutunup kaldığınız, korumaya gayret ettiğiniz, ısrarla bırakmadığınız bir konu varsa eğer, bir kişi varsa eğer, bir ilişki varsa eğer, bir plan, proje, bir çalışma, bir yer varsa eğer, Baş Melek Mikail diyor ki bırak gitsin. Bu durum sana artık hizmet etmiyor. Değişip dönüşme haftan senin bu hafta.
Geçmişle enerjik bağlarını, özellikle geçmişte kalan birilerine çok fazla bağlıysanız, o benim ruh eşimdi, hayat arkadaşımdı, canımdı, ciğerimdi, onsuz yaşayamam, ee, orada olmadan yaşayamam, o iş yerinde çalışmadan olmaz diye inatla tutunduğunuz, ısrarla sürdürmeye gayret ettiğiniz bir şeyler varsa eğer, Başmelek Mikail diyor ki, bırak gitsin, artık sana hizmet etmiyor. Sen farklı bir yerde, farklı biriyle, farklı bir kişi olarak yaşamına devam etmelisin. En iyi haline, potansiyeline ancak bu şekilde ulaşabileceksin. Bana müsaade et, geçmişle bağlarını, enerjetik bağlarını keseyim. Ve böylece sen geleceği kucaklayabilmek için müsait ol. Demek bu hafta ısrarla devam ettirmeye gayret ettiğiniz durumlar varsa, olaylar varsa, ilişkiler varsa onları serbest bırakmanız, onlarla vedalaşmanız, onları geride bırakmanız gereken, size zor gelse de çaba göstermeniz gereken bir hafta. Çünkü gerçek mutluluğa ancak o şekilde ulaşabileceksiniz. İşte böyle sevgili balıklar, haftanız böyle geçecekmiş. Kartlarınız bu enerjileri yansıttı. Ben de size aktarmaya, kanal olmaya gayret ettim. Her ne olacaksa sizin, sevdiklerinizin ve genelin hayrına olsun. Dilerim her şey çok güzel olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.